Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu gece 15 Eylül saat 2 2 10 geçiyor. Şimdi arkadaşlar bugünün günün ve anlamını içeren sözünü söyleyecek. Özcan Cudi.
Valla bugünün bir anlamı yok. Hakan Gün var ortamda çünkü. Bir anlamsız bir gün. Çay içiyoruz.
İbrahim Tektaş.
Arkadaşım biri bana versene kardeşim. <laughs> Arka... <laughs> Sen niye öyle yaptın? Ben ne güzel konuşacaktım. Çok güzel motive olmuştum ya. Ya de geç ben geçmiyorum.
Tamam şimdi.
Baba çay var.
Hakan
Abi ben konuşmuyorum. Hakan, Hakan bugün karpuzun kilosu kaç para?
Hakan Gün. Hakan karpuzun kilosu kaç para Hakan?
Harbi kaybolun.
Nasıl kaybolur Hakan?
Ya Bayriye sen ne dedin?
Kameraya bakar mısın Hakan? Hakan.
Ya kimse izlemez bu videoyu amına koyayım.
Ki- Ne dedin sen?
Kimse bu videoyu izlemez.
Abi milyon reyting
Kimse izlemez mi?
İzlemez abi.
kıracağız. Baba reyting kıracağız.
Reyting kıracağız değil mi?
Evet.
Ne içiyorsun?
Ben inanıyorum.
Vodka.
Abi tavşan kanı, çay. Özcan Can kardeşimizin çayı.
Bu videoda gelecek tüm maddi
Hepsi benim.
Özcan düğünü hediye.
Hepsi benim.
Düğünü 2 Kasım'da Arnavutköy düğün salonuna bekliyoruz arkadaşlar.
Baba.
Takılarınızı yapabilirsiniz.
Oğlum canlı yayın mı lan o?
Yok.
He.
Canlı yayın değil İbrahim.
Canlı yayın değil değil mi?
Hakan, Özcan düğüne kaç para takacaksın?
Evet ortamı göster.
İki çeyrek.
Bir tane karpuz.
İki karpuz.
Me meşrubatlar benden abi.
Tamam meşrubatlar senden. Ee, şiir okumada benden.
Şiir okuma senden mi?
Özcan yüz ihale.
Kapat kapat hadi kapat.